Arkadaşlar merhaba. Dik üçgen ilk bölümüyle başlıyoruz. İlk başlığımız Pisagor bağıntısı. Önce Pisagor bağıntısı nedir onu gösterelim. Ben bu kenara A buraya, B buraya da C dersem bir dik üçgen var elinizde. Bir dik üçgende şu en uzun kenara, yani 90 derecenin gördüğü kenara hipotenüs deniyor. Diğer kenarlarımızda B ve C'ye de dik kenarları deniyor. Pisagor şunu söylemiş. A kare eşittir B kare artı C karedir. Yani hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir demiş. Bunun yüzyıllardır birçok ispatları yapılmış. Yani yüzlerce ispatı var. En güzel ispatlarından bir tanesi de şu. Şuraya yapmaya çalışacağım. Bunu Hintli bir matematikçi olan Bhaskara yapmış. Şöyle bir ispat. Şu dik üçgenlerden kenarları B ve C olan dik üçgenleri bir karenin içine şu şekilde yerleştirmiş. Şöyle düşünün. Şu şekilde yerleştirmiş olalım. Yani kenarları bakın B, C, B, C, B, C, B ve C şeklinde olsun. Yani kısa kenar, kısa dik kenar B olsun. Uzun dik kenar da C olmuş olsun. Hipotenüsümüz de zaten neydi buralarda? A idi. Bunları zaten biliyoruz. Böyle bir şekilde elde ettiğinizi düşünün. Şu bizim esas dik üçgenlerimiz bunlar. Yani A kare eşittir B kare, A kare eşittir B kare artı C kare olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz burada. Böyle bir kare çizmiş. Daha sonra bu taralı olan dik üçgenleri karenin içine bir de şu şekilde yerleştirmiş. Şöyle düşünün. Yine aynı kare. Bu taralı dik üçgenleri de şöyle yerleştirdiğinizi düşünün. Yine kısa kenarlar şuralar B olsun. Şuralar C olsun. Yani onları da şöyle böldüğünüzü düşünün. Bakın şu taralı dik üçgenler aslında şuralar. Yani şu B kenarları B ve C olan dik üçgenler bakın burada yine taralı dik üçgenler yine 4 tane. Büyük karenin kenarı da gördüğünüz gibi yine A, B artı C, bakın bir kenar yine B artı C. Bir kenarı B artı C olan kare zaten yine aynı şekilde duruyor. Burada gördüğünüz gibi beyaz olan üçgenlerin, beyaz olan karelerin alanları birbirine eşit olmalı. Yani yukarıdaki beyaz bölgenin alanı, karenin alanı burada A kare oluyor. Gördüğünüz gibi A kare. Bu karenin alanı. Aynı şekilde buradaki beyaz bölgelerin alanları bu karenin alanı C kare. Bu karenin alanı da gördüğünüz gibi B kare olmuş oluyor. Yani buradan çıkan anlam şu. Üstteki beyaz kare ile alttaki iki tane küçük karenin alanları birbirine eşit olması lazım. Çünkü taramadığım bölgelerin alanları aynıdır. O yüzden ne gelmiş oluyor geriye? A kare eşittir B kare artı C kare elde edilmiş oluyor. Yani şu formül karşımıza gelmiş olur. Böyle güzel bir ispatı var.
Bunun haricinde Pisagor'la ilgili birkaç özelliğimiz daha var. Mesela şöyle de karşımıza gelebilir bu. Dörtgen şeklinde. Elinizde herhangi bir dörtgen olsun. Birbirine dik kesen iki tane köşegen varsa ben yine buralara A, B, C ve D yazarsam bu şöyle bir formül elde ediliyor buradan. A kare artı C kare, B kare artı D kare diye bir formül var. Bu da Pisagor'dan geliyor. İspatını söyleyeceğim. Uzun uzun yapmayacağım ama yine Pisagor'dan gelen basit bir ispatı var. O da şu şekilde. Ben şu uzunluğa mesela P, şu uzunluğa K atıyorum. Burası L olsun, burası da M olsun. Eğer şu taralı iki tane dik üçgende Pisagor yapıp aynı şekilde taramadığım iki tane dik üçgene de Pisagor yazıp taraf tarafa toplayıp toplarsanız birbirine eşit olduğunu göreceksiniz. Ya buradan da şu çıkacak alttaki denklem. A kare artı C kare, B kare artı D kare ifadesi karşınıza gelmiş olur. Yani kısaca birbirine dik kesen köşegenleri birbirine dik kesen bir dörtgen varsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Bu ilerideki sorularda çok işimize yarayacak. Bunun bir değişik versiyonu da şöyle. Burada da şöyle dikkat edin. Aslında bu da bir iç bükey bir dörtgendir. Şu taralı dörtgene odaklanın. Bu taralı dörtgene göre de gördüğünüz gibi şöyle bir tane köşegenle şöyle bir köşegen bu sefer dışarıda kesmiş oluyor. Burada da aynı formül şöyle karşımıza geliyor. Bakın burası yine A, şurası yine B, şurası yine C, şurası yine D olmuş oluyor. Aslında bu sağ taraftaki şekilde bu sol tarafta çizdiğimiz şekil aslında aynı, birbirinin katlanmış hali. Yani bunu bir kağıt gibi düşünürseniz ben bu şekli şöyle açarsam, bakın şunu şöyle uzattım. Bunu böyle açtım. Açmış oldum. Açtığınız zaman şu beyaz bölgeden tutup buraya getirdiğiniz zaman sol taraftaki B buraya gelir. Sağ taraftaki C de gördüğünüz gibi buraya gelir. Zaten sağ taraf şeklin aynısı oldu. Yani bakın A kare artı C kare, B kare artı D kare yine aynı formül oluşmuş olur. Yani bu şekil iç bükey de olsa dış bükey de olsa geçerlidir. Ben şu sonradan çizdiğim pembe bölümü siliyorum. Formülü net görmeniz için. Yine formülümüz ne oluyor burada dikkat ederseniz? Çaprazların kareleri toplamı. Yani A kare artı C kare, B kare artı D kare ifadesi yine geçerli. Yani şu kutu içine aldığımız formül burada da geçerli olmuş olur. Yani bunu daha fazla da katlayabilir. Siz bunu açarak yine aynı şekilde dönüştürebilirsiniz. Yani açtığınız zaman bu şekilde dönüşüyor. Bu şekilde A kare artı C kare, B kare artı D kare ifadesini fark etmiş olursunuz zaten. Şimdi buna ilgili soru tiplerine bakalım. İlk sorumuz şöyle. Yani Pisagor'la ilgili basit sorular var burada. Ne dedik? Pisagor'da hipotenüsün karesi dik kenarların karesi toplamına eşit olduğunu zaten söylemiştik. Bu ifadeyi çözersek ne geliyor? X'in karesi 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64 oluyor. Burada sağ tarafı toplarsam 16 artı 64 80 yapıyor. X'in karesi 80 ise x ne olur? Her iki tarafın karekökünü almam gerekiyor. Kök 80. Kök 80 de 16 çarpı 5 olduğu için çarpanları 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 5 çıkmaz. Yani 4 kök 5 olarak kalmış olur.
Diğer bir sorumuz, iki tane dik üçgen var. Bir tane Pisagor şu dik üçgende yapacağım. Daha sonra da diğer dik üçgende Pisagor yapıp x'i bulmaya çalışacağım. Önce şuraya a deyip a'yı hesaplayalım. Birinci dik üçgenden a kare eşittir. Gördüğünüz gibi 2'nin karesi artı 3'ün karesi oluyor. Buradan da a ne olmuş oluyor? 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 9 artı 4'ten 13. Kökünü aldınız bir de. Kare olduğu için. Buradan ne geliyor? A kök 13. O a'yı buraya yazıyorum yerine. Morla devam edelim. Şurasına kök 13 yazıyorum. İkinci dik üçgende Pisagor yaparsam tekrar. Buradan da ne geliyor? X'in karesi kök 13'ün karesi, dikkat edin kök 3'ün karesi geliyor. Burada kare ile karekök götürüyor zaten birbirini. Geriye ne kalıyor? X kare eşittir 13 artı 13'ten 16. X kare 16 ise x buradan gördüğünüz gibi 4 olarak bulunmuş olur. Şimdi burada bir sorumuz daha var. O da şu. Önce şuradaki dik üçgen yardımıyla yine şu kenarı bulmam gerekiyor. Daha sonra ABC dik üçgenine göre, yani büyük dik üçgene göre de Pisagor yapıp x'i bulmam gerekiyor. Önce mavi dik üçgenden a'yı bulalım. A kare artı 1'in karesi eşittir 5'in karesidir. Buradan a'yı çekerseniz ne olur? 5'in karesi 25, 1 çıktı. Buradan 24 kaldı. A kare 24 sağ buradan kök 24 yani 2 kök 6 olarak çıkar. Onu da burada yerine yazıyorum. Yani A gördüğünüz yere burada, yani şu AB uzunluğuna 2 kök 6 yazıyorsunuz. Daha sonra ABC dik üçgeninde Pisagor yapıyorum. Dikkat edin. ABC dik üçgenine göre ne olacak? X'in karesi şu 2 kök 6'nın karesiyle gördüğünüz gibi şu 5'in karesine eşit olacak. Yani sonuç x'in karesi eşittir 2 kök 6'nın karesi artı şurası toplam 5'ti. Orası da 5'in karesi. Buradan ne geliyor? X'in karesi 2 kök 6'nın karesi zaten yukarıdan da biliyoruz 24'tü. 5'in karesi de 25'tir. Toplarsam 24 artı 25 49. Karekökünü aldığımda x buradan 7 olarak elde edilmiş olur. Diğer bir soru. Diğer soru yan tarafta ispatladığımız formül geçerli. Ne dedik? Birbirine dik köşegenleri dik kesen bir dörtgen varsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir çapraz bir şekilde. Yani 6'nın karesi artı 4'ün karesi eşitti x'in karesi artı 4'ün karesi idi. Buradan ne geliyor? Şu 4 değil yalnız. Şunu yanlış yazdım. Şurası 2'nin karesi. Bu ifadeden ne geliyor? Sol taraf 36 artı 4'ten 40 geliyor. Sağ taraf x kare artı 16. 16'yı sol tarafa atarsanız x kare buradan 24 kalıyor. X'in karesi 24 ise x buradan yine 2 kök 6 olarak bulmuş olur. Diğer sorumuz, bakın burada yine dörtgenimiz iç bükey şekilde. Yani iç bükey dörtgen deniyor bu ifade şekle. Bu şekilde içe doğru bir girinti varsa. Ve buradaki şurası dik kesişiyorsa geçerliydi formül. Formül ne diyor bize? Çaprazların kareleri toplamı birbirine eşitti. Sol tarafta zaten göstermiştik. Buradan ne geliyor? X'in karesi artı 3'ün karesi ne eşit olacak? Yuvarlak için aldığım sayıların karesi. 4'ün karesi artı 1'in karesi. Buradan ifadeyi çözersem x'in karesine ne kaldı? Sağ taraf 16 artı 1 17, 9'u diğer tarafa attım. 8 kaldı. X'in karesi 8 ise x buradan 2 kök 2 olarak elde edilmiş olur. Bundan sonraki başlığımız yükseklik teoremi. Yükseklik teoremi de aslında Pisagor'dan gelen yine bir ifadedir. O da şu. İspatlayarak gösterelim. Şuraya ben A dersem, buraya B dersem, buraya C dersem, buraya D dersem. Şimdi dikkat ederseniz şu ortadaki ifadeye H diyelim. Yüksekliğimiz de H olsun. Şimdi bir sol taraftaki dik üçgende Pisagor yapacağım. Bir de sağ taraftaki dik üçgende Pisagor yapacağım. Yani sol taraftaki dik üçgende Pisagor yaparsanız A kare eşittir. Gördüğünüz gibi C kare artı H kare oluyor. Sağ taraftaki dik üçgende Pisagor yaparsanız B kare eşittir. Gördüğünüz gibi D kare artı H kare oluyor. Bu iki ifadeyi taraf tarafa çıkartırsak, bakın bu iki ifadeyi taraf tarafa çıkartırsak sol taraf ne oldu? A kare eksi B kare. Sağ taraf ne oldu? H kareler birbirini götürdü. Sadece C kare eksi D kare kalmış oldu. İşte şu kalan ifadeye yükseklik teoremi deniyor. Yükseklik teoremini bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani ne diyor bize? Bakın kenarların kareleri toplamı tabanların kareleri toplamına eşit olmuş oluyor. Böyle aklınızda kalabilir veya eksileri sağa ve sola atarsanız, yani sağ taraftaki eksi d kareyi sol tarafa, sol taraftaki eksi b kareyi sağ tarafa atarsam bu eşitlik şöyle de olur. A kare artı c kare olmuş olur. Pardon. A kare artı d kare eşittir b kare artı c kare olarak da elde edilir. Bu da aynı şey aslında. Yani burada da şöyle aklınızda kalabilir. Çapraz ifadelerin kareleri toplam birbirine eşit olmuş oluyor. Yani a kare artı d kare, b kare artı c kare olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl? Aklınıza kalacaksa o şekilde kullanın. Buna ilgili sorumuz var. Bunlar ileriki zamanlarda karşımıza gelecek karışık sorularda çok işimize yarayacak. Yani iki tane Pisagor yapmaktan bizi kurtarıyor. Yükseklik teoremi ne zaman geçerli? Gördüğünüz gibi bir tane yükseklik olacak. Yani A'dan gelen böyle bir tane dikmemiz olacak. Neydi formül? Çaprazların kareleri toplamı birbirine eşitti veya yan kenarların kareleri farkı tabanların kareleri farkına eşittir. Ben ikinciyi kullanacağım. Yuvarlak içine aldığım ifadelerin kareleri toplamı, yani 7'nin karesi artı x'in karesi diğer sayıların kareleri toplamına eşit. Yani 2'nin karesi artı 9'un karesi. Buradan ifadeyi çözersem 49 artı x kare eşittir 4 artı 9'un karesi 81. Buradan ifade ne kaldı x'in karesi? 81 artı 4 85, 49 diğer tarafa attım 36 kaldı. Yani 85 eksi 49'dan 36, x buradan 6 olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Diğer sayfa. Diğer sayfadaki başlığımız Öklid bağıntıları. Önce Öklid ne demiş? Yani neler, nasıl formüller elde etmiş onlara bakalım. Şimdi Öklid demiş ki ben şu yüksekliği h dersem birinci kuralını ispatlayalım. Şuraya P dersem buraya da K dersem. İşte buraya bir üçgen olsun. ABC dik üçgen olmuş olsun. Şuraya da D harfi diyelim. B'nin karşısına B diyelim.
C'nin karşısını C ile gösterelim. A'nın karşısında komple A ile gösterelim. Yani şu ifadenin tamamı da A olmuş olsun. Şimdi Öklid'in birinci özelliği şu. Şuraya göstereceğim. Birinci özellik diyor ki h kare eşittir p çarpı k'dır. Yani yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir demiş. Yani şunun karesi p çarpı k'dır demiş. Peki bu nereden geliyor? İspatını şöyle yapmaya çalışacağım. Birincisi, bir sol tarafta Pisagor yaparsam, bakın sol taraftaki ifadede Pisagor yaparsanız ne geliyor? Sol taraftaki dik üçgene bakarsanız ne oluyor? P kare artı h kare gördüğünüz gibi c kare eşit. Sağ taraftaki dik üçgende Pisagor yaparsanız o da ne oluyor? K kare artı h kare eşittir ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi b kare oluyor. Bu bir. Bu iki ifadeyi taraf tarafa toplarsanız bu iki ifadeyi sol tarafta ne geliyor gördüğünüz gibi? 2 tane h kare artı p kare artı k kare. Normal topladık. Sağ taraftaki eşitliği toplarsanız b kare artı c kare oluyor. Şimdi dikkat ederseniz Pisagor bağıntısına göre b kare ile c karenin toplamı zaten büyük dik üçgene göre a kareye eşit. Yani p artı k'nın karesine eşit. O yüzden burada b kare artı c kare aslında neye eşit? A kareye, yani p artı k'nın karesi olarak yazacağım bunu. Şimdi birazdan anlayacaksınız ne işe yaradığını. 2h kare artı p kare artı k kare oluyor. O zaman sağ taraftaki eşitliği de açarsam sonuç olarak ne elde ediyorum bakalım. Şimdi sağ taraftaki eşitliği açarak yazıyorum. 2h kare artı p kare artı k kareyi aynen yazdım. Sağdaki ifadenin karesini açarsanız p kare artı 2pk artı k kare parantez kareyi açtım. Ne oldu? Eşitliğin iki tarafındaki aynı şeyler birbirini götürür. P kareler ve k kareler gördüğünüz gibi birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? 2h kare eşittir 2pk kaldı. Yani ikiler sadeleşti. H kare eşittir p çarpı k kalmış oldu. Ya bu ilerleyen zamanlarda benzerlikleri ispatlayabileceğiz ama şu an böyle ispatlamamız daha doğru. O yüzden bu şekilde ispatlanmış oldu. O yüzden ne oldu? Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların yani P ile K'nın çarpımına eşittir. En önemli özelliği bu. Birinci özelliğimiz bu. İkinci özelliğimizde de şunu söylüyor Öklid. Şuraya göstereceğim. Bu B ve C ile yuvarlak içine aldığım ifadelerin karelerini ispatlamış. Birincisi şu. B'nin karesi demiş ki B'nin karesi eşittir K çarpı P artı K'dır demiş. Şunu söylemiş. Kutu içine aldım bunu yine. Bu nereden geliyor? Aslında çok basit. Birincisi, birinci üçgende Pisagor yaparsanız, yani sağ taraftaki üçgende pardon. Sağdaki üçgende Pisagor yaparsanız ne aslında? B kare eşittir gördüğünüz gibi h kare artı k kare. Ben burada h karenin neye eşit olduğunu bulmuştum birinci özellikte. P çarpı K'ya. O zaman h kare gördüğünüz yere P çarpı K yazarsanız B kare eşittir ne oluyor buradan? P çarpı K artı K kare olmuş oluyor. O zaman ne oldu? Bakın B kare eşittir K parantezini alırsanız P artı K gelmiş oluyor.
Kutu içine aldığım formülün ispatı bu. Üçüncü özelliğimiz de şöyle. Sol taraftaki ifadenin yani C'nin karesi eşittir P çarpı P artı K'dır demiş. Bunlara, bu yazdığım iki ifadeye de yan Öklid deniyor. Yani kısaca şöyle aklınızda kalabilir. Yandaki kenarın karesi yakın kenar çarpı tamamı. Böyle aklınızda kalabilir. Şimdi bunun ispatını da yapalım yine. Solda yaptığımız ispatın aynısı aslında. Soldaki ABD dik üçgenine göre Pisagor yazıyorum bu sefer. Ne oluyor bu sefer? C kare eşittir H kare artı P kare oluyor. Burada da H kare gördüğünüz yere yine P çarpı K yazabiliyorsunuz. O zaman H kare gördüğünüz yere de P çarpı K yazarsanız böyle bir şey kaldı. O zaman da C kare ne oldu? P parantezini alabilirim sağ tarafı. P parantezinde P artı K olmuş olur. Yani yan kenarın karesi yakın kenar çarpı tamamı. Yani B kareyi sorarsa B lazımsa bize B kare eşittir K çarpı P artı K. C'yi sorarsa C kare eşittir P çarpı P artı K. Son bir özelliğimiz daha var. Onu da şöyle başka bir renkle şuraya göstereceğim. O da şu. Öklid'in son özelliği aslında bu. Ya başka özellikler de çıkartılabilir ama onları zaten şu verdiğimiz özellikler onlara gerek kalmadan soruları çözüyor genelde. O yüzden şu son olsun bu özelliğimiz. O da şu. Öklid demiş ki son olarak da dik kenarların çarpımı yani B ile C'nin çarpımı taban çarpı yüksekliğe eşittir. A çarpı H'tır demiş. Yani bu da ne anlama geliyor aslında? Dik kenarların çarpımı tabanla yüksekliğin çarpımına eşittir. Bu nereden geliyor aslında? Alandan geliyor. Çünkü niye? Alan formülünü şöyledir. Ya alan konusunu işlemedik ama alan tanımı nedir bir üçgende? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Zaten bunu daha önceki yıllarda da görüyorsunuz. O da nedir? Taban kenarı A, yüksekliği H. Bunların çarpımının yarısı alanı verir. Aynı zamanda bu dik üçgen dik üçgen olduğu için büyük dik üçgen, bu üçgenin alanı aynı zamanda şu kenarların çarpımının yarısı da bunu alanı veriyor. Yani aslında şöyle bir şey geliyor. Bakın alandan yazıyorum. Şuraya alta yazıyorum. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da B ile C'nin çarpımının yarısıdır. Yani B çarpı C bölü 2 bize alanı verir. ABC üçgenin alanı. Aynı zamanda A çarpı H bölü 2 de bize alanı verir. Buradaki ikiler zaten sadeleşir. O yüzden ne kaldı? Gördüğünüz gibi kutu içine aldığımız eşitlik kalmış oldu. Yani aslında Öklid'in temelde 4 tane özelliği var. Şu kırmızıyla göstereceğim. Şu özellik 1. H kare eşittir P çarpı K. Aynı şekilde B kare eşittir K çarpı P artı K. Aynı şekilde C kare eşittir P çarpı P artı K. Son olarak da B çarpı C eşittir A çarpı H. Yani bunları böyle harflerle ezberlemenize gerek yok. Mantığını kavramaya çalışın. Nereden geldiğini de zaten gösterip ispatlamış olduk. Gösterip ispatladık. Böyle aklınızda kalacağına ben inanıyorum. Zaten soruları çözdükçe bunlar pekişecektir. Şimdi sırasıyla örneklerimize bakalım. Birinci soruda diyor ki bakın dik yüksekliği vermiş. Bir kere Öklid ne zaman geçerli?
Onu burada yine söylemiş olalım. Bir dik üçgende dikten dikiniliyorsa geçerli. En temel özelliğimiz bir kere bu olması lazım. Yani Öklid'in geçerli olması için, kurallarının geçerli olabilmesi için dikten dikinmesi lazım. Bakın burada dikten dikiniyor. Ne olacak? 8'in karesi 2 çarpı burasıydı. Buraya da mesela x diyelim. Onu soruyor zaten. Pardon, BC'yi soruyor. Önce biz x'i bulalım. 8'in karesi h kare eşittir p çarpı k ilk özelliğimiz. Oradan yazıyorum. 2 çarpı x. Buradan ne oldu? 8'in karesi 64. 64'ü 2'ye bölersem x buradan 32 olarak bulunur. Ama bize x'i sormamış. BC'yi sormuş gördüğünüz gibi. BC uzunluğu da 2 DC yerine x 32 yazarsam BC'nin tamamı ne yapar? 32 artı 2'den 34 olarak bulunmuş olur. Diğer sorumuz. Şimdi diğer soruda x'i bulmak için önce şu parçayı bulmamız gerekiyor. Birinci ifadeden, birinci formül ifadesinden önce şu parçayı bulalım. Şu A diyelim. A'yı bulalım. Ne olacak? 2 kök 5'in karesi eşittir A çarpı 5'ti. Buradan A ne olur? 2 kök 5'in karesi 20. 20'yi 5'e bölersem A gördüğünüz gibi 4 oluyor. Bu A'yı da yerine yazıp yan öklit yaparak da x'i bulacağız. Önce A'yı gördüğünüz yere 4 yazalım. Yandaki kenarı sorduğumuz zaman yan ökliti kullanacaktık. Neydi o da? Yan kenarın karesi yakın kenar çarpı tamamıydı. Böyle aklınıza kalsın demiştik. Buradan ne geliyor? X'in karesi gördüğünüz gibi 4 çarpı tamamına BC uzunluğu 4 artı 5 yani 9 olacak. Buradan ne geliyor? X'in karesi eşittir 4 kere 9'dan 36. X kare 36 ise x buradan 6 olarak gelmiş olur. Yine başka bir öklit sorusu var. Diyor ki burada iki tane öklit var. Dikkat edin. Bir dikten dikinme durumu burada var. Bir de ADC dik üçgeninde dikten dikinmiş. Yani iki tane öklit durumu var burada. Birinci öklite göre 8'in karesi 16 çarpı EC'den EC'yi önce hesaplayalım. Yani 8'in karesi 16 çarpı gördüğünüz gibi EC. Buradan EC ne geliyor? Kafadan da yaparsınız bunu. 8'in karesi 64. 64'ü 16'ya bölersem burası gördüğünüz gibi 4 oldu. Bu 4'ü burada yerine yazıyorum. İkinci dik üçgende yani ADC dik üçgenine göre de yüksekliğin karesi yani h kare eşittir. Bu sefer ne oluyor? 8 çarpı 4 olmuş oluyor. Yani buradan da ikinci öklit yazıyorum. 4'ün karesi eşittir. Gördüğünüz gibi 8 çarpı x oluyor. Buradan 4'ün karesi 16. 16'yı 8'e bölersem x buradan 2 olarak bulunmuş olur. Yani dikten dikilme durumu üçgenlerde kaç tane varsa o kadar öklit vardır aslında. Oradan kendiniz çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Evet, bu soruyla bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.